Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi birin yeni bölümünde beraberiz arkadaşlar. Evet. Ee, şunu ben bir kapatayım. Aynen. Evet. Başarılar dedim. Kulüp evi. Başarılar. Arkadaşlar. Ee, başarılarda bakalım neler ve bir tane aynen bulduk. Önce antrenmanı beşte beş, tamam. on tane. Evet arkadaşlar, bugün paket aç oyun oyuncu açacağız. İyi bir oyuncu çıkar umarım. Umuyorum. Maçlar boş verin. Evet arkadaşlar, sözleşme, yetenek avcısı. Evet arkadaşlar, burada Arsenal var. Anahtar özellikleri var. Defansif var. İlk önce bunu açalım. Evet. Aa, çok iyi yokmuş. En fazlası yetmiş dokuz. Vallahi bir kaleci iyi gider ya. Türkiye. Oo, Türkiye'ye gittik. Lan. Malatya'dan bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Kim bu? Simon Kaya, Kaya çıktı ya. Ben de. Allah kahretsin ya. Neyse. E, o Aubameyang var. David Luiz var. Mesut Özil. Evet arkadaşlar, ben Mesut Özil'in çıkmasını istiyorum. Mesut, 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 Mesut. Evet, hemen anlaş diyorum. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar. Mesut. Evet, İngiltere. Kaleci gel olsun, kalecimiz kaşık seksenlik gelmiş. yetmiş ikilik geldi ya. Bizde yetmiş dörtlük şey var. Ona şey yapıyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölüm maç da yapacağız tabii ki. Başarılara bir tane daha geldi. Dur. Aa, beş yüz G P çok iyi. G P'lere ihtiyacımız var. Hemen bunu da alalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Temsilci. Özel dedim.
Şuradan totem varmış. Normal diye. Biz yüzlükten açalım. beş tane açma hakkımız olacak. Özel. İlk önce buradan açalım. Evet. Anlaş dedim. Tottenham'dan bakalım kim gelecek. yirmi dört numara. Bu kim? Tanımıyorum. Şimdi bakalım buradan kimler çıkabilir. Göstermiyormuş. Aa, siyah buradan iyi çıkar. yüz Michael. yüz My Club parası verdim. Oo, İtalya. Siyah top. Kim bu? Sağ ayak. yirmi iki numara. Dybala var bizde. Kim bu? Ya bu kim ya? Neyse basarım ben. Durun. Bir de şuradan açayım, sonra kalan iki tanesini de. Aa. yüz G P. Bakalım kim? Nereye gittik be? Siyah top dokuz numara. Tanımıyorum. seksen sekiz gen iyi. Tamam. Şuradan açalım. Anlaş. Cristiano Ronaldo. O gene İtalya. Siyah top Inter. Inter'den on numara. Martinez. Oy, santrafor. Yes. doksanlık bir santraforumuz oldu. İyi. Yine buradan açalım. Anlaş diyelim. O son maç. Son bu. Evet, My Club. Ve İtalya'dayız bu sefer. Siyah top Totem'de. Tottenham'dan. dört numara. Harry. Harry Kane değilmiş ya.
seksen dokuz dokuz. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Kulübe ve neyse artık biz maça geçelim. Ya standarta bastım yanlışlıkla ya. Neyse standartta oynayalım bakalım bakalım. Rakip bulunsun, hemen geliyorum. Ve arkadaşlar Galatasaray geldi. <laughs> Hadi bakalım. Bizim kadromuz böyle arkadaşlar şimdilik. Bakalım. Arkadaşın kadrosunu daha hiçbir şey yapmamış. Evet. Ona da dedim. Rakip ayarlarımı seçiyor. Evet. Maça başlayalım, ben açacağım.
Hello and welcome to what amounts to football heaven. It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian.
Evet arkadaşlar hemen başlıyorum.
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
Falcao.
Truly, this is pristine, and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
Hadi be.
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend this most special of games. This must be amongst the human arenas of supporters or shapes to shoot!
Gol. Oy.
He's looking to get there first.
<gasps>
Tries to get it forward quickly. Trying to play it through. Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on. He's made sure that that won't get through. Forward it goes. Pedro has a hit!
Arkadaşlar yanlış tuşa bastım ya.
A real chance and a real let-off.
Pedro put absolutely everything he had into that.
Ay.
Maybe better luck next time.
Depara basacaktım. Şuta basmış.
And he's whipped it in low.
Çok iyi. Hiçbir şey yok.
Fires from distance.
O ne ya?
It's off target and by quite. Soric drives it forward. Goyos. Is on the back foot. Hoists it forward. And it's Pedro. And the defence can get it clear. It's, it's Pedro! That has certainly tested the keeper. Well, as Tesco,
Peter, the keeper has just received an A plus grade.
Hetic gets it away. Goyos concedes a free kick for that.
Evet. İlk free kick'im. Ha.
Oh, the ball's come loose.
Derken şut adam engelledi.
Again. And it's played forward.
Ben biraz geri zekalıyım arkadaşlar.
Bellerin keeps everyone guessing. It's a decent looking cross.
Aa!
Keeper's ball.
Lan kalksana Falcao ya. Uyuşuk.
Hector Bellerin goes looking. Real chance!
Offside, offside, offside.
Not offside that time.
Neyse. İki saatte zor kalktı ya, adama bak.
Hetic.
Arkadaşlar acilen bir gol bulmalıyım.
Played out to the right. Soric has given away a free kick.
Sarı.
Just a talking to, I think. Yes, it is.
Kart çıkmadı.
And the whistle goes for half-time. So the other team has broken through, but certainly not for the want of trying.
Ah.
Been an interesting game up to now, but still goalless. So there was the first half.
Well, both sides have been full of, of effort, industry, endeavour, and it's been a, a very good watch for the neutrals so far. Um, and I'm really looking forward to what's, what's to come in the second half. This could get unpredictable.
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
Ah. Ah, hadi be lan.
We're promptly into the second forty-five minutes. Nil-nil then, and we're back on the way.
Ya.
Castledine. Goyos!
His reputation is better than what we've just seen.
Kalk kalk kalk. Pena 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 pena. Depar depar.
It's Dybala. It's Lacazette.
Hoca penaltı ya.
What a save! Terrific reactions! It's being played forward.
Ya. Bravo Mar.
Dybala.
Çok iyi Pedro.
And the shot!
Oh!
Oh, that was no routine save. Oh, that's a sparkling.
Save. Absolutely sparkling.
Şu pozisyona bakın şöyle.
His reflexes were ultra sharp.
Lacazette. Aa, yanlış şut.
Lacazette shoot!
Lacazette.
Attempt the wrong outcome.
Uh, that's a little unfortunate. He had a lot of people worried then. They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
Ben şut çektim ya.
Speculative strike.
on şut atmışım. Yeah. Bunun dokuz engellendi yalnız. Aa, deparat. Deparat kay ulan.
Over to the left.
Değiştir. Deparat lan.
Goyos.
Gol yiyeceğim.
Goyos takes control of enemies on the move.
Topa kaydım, hiçbir şey yok. Uzaklaştır.
Great strength, too strong for his opponent.
Ya basmıştım ama ya.
Hessick battles to win it back. Hessick puts his foot on the gas.
Galatasaray merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Ne oldu?
It means an awful lot, obviously.
Offside mı? Yok be.
Goyos gets on the end of it. Goes for goal!
Lan gol yiyorduk be.
That's unlucky. Just couldn't come down.
Acil gol, acil gol, acil gol.
Cyril denied, Peter, but the keeper didn't have that covered.
Ya dikme ulan.
Goyos. He's away! And Goyos!
Lan gol yedik sandım.
Oh, the keeper's done ever so well.
Tövbe tövbe.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Ne kadar kötü oynuyorum ya.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Fenerbahce really looking like men possessed. They need to if they want to win it. Oh, smart save. Chance!
Gol! Omar atıyor golü.
Finally a breakthrough.
Omar. Omar'a geçmiş olsun diyoruz. Omar, Omar. doksan artı ikide atıyor. İşte geçti lan şerefsiz ya. Golü geçti. Arkadaşlar bıraktım.
Fenerbahce
Ve maç bitiyor.
the final act. What a game. End to end, it flew by, and in the end, it all came down to just the odd goal.
Evet arkadaşlar, bugünlük
So a dramatic game decided in its very last moments.
bu kadar. Omar yedi, yedi buçuk ortalamayla
Well, I just think determination and persistence has paid off handsomely to, to squeeze the win out of a draw.
e, at, maçın adamı olmuş.
Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging away.
Arkadaşlar ben şuradan hemen Falcao, Falcao, Falcao'yu çıkartacağım.
And uh, this has been great.
Derece dönemi ha, yükselmiş. Yeah. Arkadaşlar Alperen'le videomuz gelsin istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Takım yönetimi. Evet. Bir dakika.
Sağ tarafa şöyle. Tamam. O stoperim de var. Çok iyiyim be. seksen dokuzluk. Şöyle santrofora da koyalım. Evet. Sol bekimiz kaldı bir tek. Ve kalecimiz. Aha. Sağ beki seksen. Ha, sol bek. Bakalım sol bekte kaç oynayacak? yetmiş dört oynuyor ama. Şuraya koyalım. Bir sürü kalecim var. Şöyle kaydedelim. Oo, bu arada yirmi dakika olmuş. Evet. Arkadaşlar ben kendime ait bir forma yapmak istiyorum. Nereden yapacağım? Arkadaşlar ben bu formayı çok seviyorum. Dur göstereyim. Şu. Bu çok güzel ya. Şunu da beğeniyorum ama. Yani. Evet. Başarılılar. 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 Arkadaşlar Omar'ın hatırına bir beğeni yapmaz mısınız ya? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Hepinize görüşürüz ve bir dakika. Ve bay bay.